Sanki sen hiç özlemiyormuşsun. Yürek sevdam, alın yazım, imkansızım. Hep özlemlerimden bahsedip durdum. Bekleyişlerim vardı. Bir gün batımı ya da bir gece yarısı gelirsin diye. Sonra ellerim boş. Gecenin kuyusuna attığım her adımda hasretin düşüyordu ıslak kaldırım taşlarına. Bir de tek hece çıkıyordu dudaklarımın arasından. Derinlerden bir ah, ah. Gücenme, sana değildi bu çığlığım. Ah dedim ya, işte öylesine bir ünlem. İsyan hiç değil. Sadece bir umut, bir umut deyip sensiz ve sessiz geceyi doğacak güne ulayıp sana dair düşlerime sarılmak. Bak, yine hep kendimden söz ettim. Sanki sen hiç özlemiyormuşsun, sen hiç sevmiyormuşsun. Sanki hep ben gün doğumlarını iple çekiyormuşum gibi. Benden söz edip durdum. Hece hece, mısra mısra seni getirdiğimi, ay yüzünle karanlık gecelerime ışık olduğunu, seni her gece getirdim, sen de gelmiyorum demedin hiç. Sanki sen hiç gecenin sessizliğine şiirlerimi çığlık yapmıyor musun? Her gün batımında hüznü giydirdiğin gözlerini gün doğumlarına kadar yummadan bekliyormuşsun gibi. Kirpiklerimin küslüğünden söz edip durdum. Bağışla sevgilim, bugün de kendimi anlattım. Ne kadar çok, ne kadar çok özlendiğimi bile bile, bile bile. Şiir Abdullah Buldum.
Yorum Sernil Destina.